Aşuremiz pişti. Ellerimize sağlık.
Evet.
Anacığımla birlikte ana gel aşuremizi yiyeceğiz şimdi, tadıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip.
Bakalım.
Yiyin yavrum, halal olsun.
Vallahi tadı güzel olmuş. Yiyenlere şifa olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşure yapıyoruz. Şimdi ne yaptın bacı?
Evet. Kendimizi koyduk. Biraz haşlansın, ondan sonra malzemelerle birlikte pişirmeye hazırlayacağız.
Cevizimizi suya koyduk, siyah çıksın diye. Kuş üzümümüzü de koyduk. Şu anda sudalar. Kendimemiz şu anda kaynıyor. Bir kasede nohut koyuyoruz şimdi. Kayısıyla üzümünü boşalttık şimdi içine.
Hmm.
Aşuremiz kaynıyor. Fındığını da koyuyoruz. Kuş üzümünü de.
Bu da kuş üzümümüz.
Biraz bunlar bu şekil pişsin.
Cevizlerimizi de atacağız, incirimizi de atacağız.
Aşuremiz şimdi kaynıyor ve dışarıdaki karı da çekeceğiz. Evet, şu anda karımız da yağıyor dışarıda. Çok güzel bir havamız var. Cevizini koyuyoruz şimdi içine. Kuru fasulyesini de atmıştık biz içine. İncirini de koyuyoruz. Bunlar hepsi güzel şekilde pişsin.
Ama bir şey değil, hepsi dediğin şey
İçine tut da atıyorum. Armut kurusuyla elma kurumuzu da atıyoruz.
elmalı.
Bu da erik kurumuz. Şimdi şekerini koyuyoruz. Şekerini bu şekil. Tadına bakacağız, devam edeceğiz. Bu şekil pişmeye devam ediyor aşuremiz. Aşuremiz pişiyor. Çok az kaldı. Biraz daha pişsin olacak bu şimdi. Aşuremiz pişti. Ellerimize sağlık.